Elimden geldiği kadar hani size güldürmek için, eğ, e, eğlendirmek için çalışıyorum. Bir hatam olduysa sizden de özür dilerim. Bana bu imkanı verdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Ve bir de son bir kez daha bir şey söyleyeyim. Ben yani bu e, yani bir şekilde komik şeyi e, bir, yani sonunda e, yine bir ciddi bir şey daha söylemek istiyorum. Arzu hocamızın bana şey diyor, hani e, işte sana bir kız arkadaş, hani sana bir kız arkadaş de bulalım. Hani hocam bu kız arkadaş işi yani bu e, nasip kısmet işi ama ben e, bizim kendi grubumuzda bir e, çok iyi, yani çok e, iyi ve güzel bir kızdan e, hoşlanıyorum. E, onun da burada e, son şekilde ciddiyetle ve hiçbir e, yani dalga ve şey de yok. Yani tüm kalbimle bunları size söylüyorum. Çünkü ben yani Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi ya olduğun gibi ol ya da göründüğün gibi görün diye bir sözü vardır. Bunu da uygulamalı olarak göstermek lazım. Çünkü böyle e, çift kişilik olmamak lazım. Yani espri bir tarafa, normal şeyimizi de söyleyelim. Çünkü ben yani espri konularında hani espri ya, yani söyleyebildiğim kadar söylüyorum ama mesela diğer ciddi konularda yine de kendi bildiğim konu neyse onu da söylüyorum. Ben e, bizim İzmir grubunda e, Buket arkadaşımızdan e, hoşlanıyorum.
Evet. Harikasın. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Medeni cesaret, ben yapamazdım. Kaçak mısın? Hocam söylemek istiyordu, söyleyemiyordu. Ben de program sonunda söyleyeceksin. Bitecek bu iş. Ama